Arkadaşlar selamlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla siz değerli izleyicilerimin karşısındayım dostlar. Bugün oyunumuza arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sol üst köşede yeni bir nihai set ve Buz Diyarı Kar 98 geldi arkadaşlar. Hemen animasyonu bir izleyelim arkadaşlar. Ben daha öncesinden girdim ve sizlere çekmek için oyunumu başlattım arkadaşlar. Bir izleyelim. Oo, harika bir nihai set gözüküyor. Oy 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 oy. Kar 98'imiz. Oy. Muhteşem muhteşem. Arkadaşlar nihai ve Kar 98 muhteşem gerçekten. Şöyle bakıyoruz. Bu nihai çok güzel bir nihai setimiz var. Bu neymiş? Bu elinde tuttuğu bir şey. Bu Kar 98'imiz arkadaşlar çok güzel, çok muhteşem. Birinci seviyesi bile çok dillere destan olmuş. Şöyle ölüm duyurumuz. Şöyle de patlama efektimiz var arkadaşlar. Ölüm duyurusu Buz UMP'ye benzemiş biraz arkadaşlar. Bu düşme animasyonu arkadaşlar. Buzun üstünde adeta kayak yaparcasına iniyor arkadaşlar. Baya baya güzel. Bu da sırt çantamız arkadaşlar. Sırt çantası biraz büyük ama buz sırt çantası sonuçta baya güzel. Hilal baya güzel gözüküyor. Onun dışında çantanın içinde bir prenses var gibi. Daha adeta güzel. Bayağı set de bayağı detaylı olmuş. İyice açtılar kendilerini. Bayağı güzel olmuş arkadaşlar. Bunlar da geri dönen öğelerimiz arkadaşlar. Bunu bilirsiniz zaten. Buz Uzi geri dönmüş arkadaşlar. Bu bende vardı zaten. Olmayanlar buradan alabilir. Kar 98'i söylediğim gibi arkadaşlar setten öte Kar 98 daha mük, daha muhteşem. Ben bu Kar 98'in yanında zaten geleceği söyleniyordu. Ama bunun yanında M416 geri döner diye düşündüm ama getirmediler arkadaşlar maalesef ki. Olsun, bu da güzel. Baya baya güzel arkadaşlar. Hemen geliyorum.
Evet. Yani bugün ben açmayacağım arkadaşlar. Maalesef ki UC'miz yok. Hala sponsorluk vesaire gibi bir şey yok. Ama bunu inşallah umarım ilerleyen günlerde alırım arkadaşlar. UC'si olan kişiler, alabilecek kişiler bu Kar 98'i kaçırmayacağınızı düşünüyorum dostlar. Evet. Bunu gördüğümüze göre arkadaşlar hemen oyunumuza hızlı bir şekilde geçeceğiz arkadaşlar. Bu arada söylemiştim sizlere arkadaşlar. İsmini civciv, nickini civciv yapan kişilere ekleyeceğim diye görmüş olduğunuz gibi civciv zaza kal civciv, civciv abim koşan civciv civciv YouTube. Hemen klanımıza şöyle bakalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Elit yapmak için son bir kişi kalmış arkadaşlar. İlk sıradan nickini civciv yapanlara elit statüsü veriyorum arkadaşlar klanımızda. O zaman şöyle bir hemen şurayı da alalım. O Kar 98'de umarım ki ilerleyen günlerde alacağım arkadaşlar. Şurayı şöyle buzlarla donatayım. Sizlerin huzurunda. Buraya AK. Buraya çıkar. Evet. Buraya şöyle makineden UMP'yi koyalım arkadaşlar. Buraya buz Uzi'yi koyalım arkadaşlar. Buraya da inşallah aldığımızda Kar 98'i koyarız arkadaşlar. Şimdilik bu kalsın dostlar. Evet, hemen dedik bir oyunumuza geçelim arkadaşlar. Hala birer like atmadıysanız hemen şu anda sol alt köşeden birer like atabilirsiniz arkadaşlar. Hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Videolar çekerken bayağı emek veriyoruz.
Welcome to PUBG Mobile.
Evet, 98.
Kanalımız 5000 aboneydi zaten dostlar. Ama maalesef ki düştü bir zamandan sonra. Yine tekrardan 5000 abone oluyoruz arkadaşlar. Destekleriniz benim için önemli. Hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim.
We will be taking off soon.
Ailesine hepinizi bekliyorum arkadaşlar.
Be prepared.
Siz de aileden biri olabilirsiniz. Onaman Squad gireceğiz arkadaşlar. 1v4. Böyle uçağımız. Söylediğim gibi arkadaşlar Kar 98 çok güzel. Umarım ki ben de ilerleyen günlerde alacağım arkadaşlar. O orada bırakılmaz yani. Yine yakın alırım büyük ihtimalle. Modumuzu atlıyoruz arkadaşlar. Bu arada Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray setleri de oyunumuzda bildiğiniz gibi. Onu videoyu çektikten sonra hemen üstüne etkinlik geldi arkadaşlar. Etkinlikte 80 göreve ulaştığınızda bir tane formayı da kalıcı olarak alabiliyorsunuz. Bu güzel haber. Onu da mutlaka alın dostlar, bırakmayın. Zaten sizler de 3 büyük takımdan birini tutuyorsunuzdur. Diyeceğim hemen. Allah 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 Allah. Ben daha gidelim. Evet, kendimiz de bulduk. Hemen şuradan M4 tutalım.
Tamam. Hala 10 kişi var burada. Çok güzel. Güzel bir arkadaşlar. Ah be, ah be. Kısmış. Olsun olsun, sorun değil. Evet. Hemen Pochinki'yi full gidelim arkadaşlar. Full basalım. Of, adamların arkadaşlar. Çok iyi oldu. Şu yeşil binayı lootlayıp uçma efektini alabilirsek harika olur. Çatıya çıkarız arkadaşlar. Çatıdan alırız.
Evet, bulduk. Evet, dostlar. Bombamız falan şeyimiz var. Şükürler olsun. Neredesin? Neredesin? Oyun içinde bir yerlerde dolaşıyor dostlar. Gördüm. Bir gösterirse bir açık verirse alırım. Gördüm, gördüm. Sorma. Hadi bakalım. Evet. Yemin ederim aklım geldi arkadaşlar. Oy.
I got supplies.
Tamam. Anda yavaş yavaş sola gideriz arkadaşlar. İyi çektiğimiz.
Etrafta adam çıkmadı. Neredesin güzel dostum? Geri dansını arkadaşlar. Geri dönmeyecek ya. Gelen giden yok. Herkes alana gidiyor. Gelen giden olmayacak galiba dostlar. Buradan gidelim. Şurada bir seviye çekelim. Evet, şurada bir 19-18 saniye çekelim.
Güzel gidelim arkadaşlar. Hazır 2026 yılına girmişken evet, fotoğraf çekmiş. Anlıyorum. Ben de bir yardımcı malzeme gördüğünüz.
Why would a polar bear rather stay in a picture frame than come out? <laughs> It's funny every time I see its head stuck outside.
Belki bir işe yarar arkadaşlar. Alalım oyuna.
Selam, ben Pognin. Hadi şu balığı, yani zaferi alalım.
Selam problem selam. Koçinki'ye doğru gidelim mutlaka adam.
Benimle sesli sohbet aracılığıyla sohbet edebilirsin. Arkadaş edinmeyi severim.
Evet, sesler gelmeye başladı arkadaşlar. Seslere doğru gidiyoruz.
Av tespit edildi. Temiz ve berrak.
Evet, başka bir daha sıkıyor arkadaşlar.
Şimdiye kadarki en iyi takım arkadaşlarımsınız. Hepinizi her zaman hatırlayacağım.
Evet, duyuyorsunuz arkadaşlar.
Oh, bu çok daha iyi.
Hayır, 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 hayır. Geri.
Düşmanlara dikkat edin.
Geri gitti arkadaşlar.
Yakınlarda düşmanlar var. Tetikte olun.
Oo, gelmiş.
İyi atış. Bir dahaki sefere bir maç yapmalıyız. Umarım geri kalanı da acı.
Buradan çıktı.
Çaldı.
Silah atışı nereden geliyor? Aferin. Ok sıkıldım. Tüm düşmanlar nereye gitti?
Göster. Bastır be. Biliyordum arkadaşlar. Maalesef ki adamın elinde keskin var. Neyse, olsun olsun. Güzel mücadeleydi arkadaşlar. Evet. Sizleri seviyorum dostlar. Çıkmadan birer like atmayı, <clears throat> kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepiniz seviliyorsunuz. Diyorsanız ki abi beni ekleyin vesaire falan. Beni ekle abi, klana al beni diyorsanız nickinizi civciv yapın arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Abone olmayı, birer like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.